Merhabalar, Kukuli'nin 5. videosundayız. Burun yapılışıyla başlayacağız. Daha sonradan da diğer eksik kalan yerlerini tamamlayacağız. Şimdi burun yapılışına 16 tane zincir çekerek başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 16 tane zincir çektim. İkinci zincirime çift batıyorum. 1, 2, çift battım. 13 tane düz öreceğim. Sonda kalan sık iğneme de 3 tane sık iğne yapıyorum. Yani terimlerden W oluyor. 2, 3. Daha sonra zincirimin diğer tarafına geliyorum. Diğer tarafından da düz 13 tane sık iğne örüyorum tekrardan. 13 tane düz ördüm. Son bir sık iğnem kaldı. Ona da buradan çift batıyorum. Burayı da CC ile birleştiriyorum. Ve toplamda 33 tane sık iğnem oluyor. Şimdi diğer sırama geçiyorum. Diğer sıramda da ilk yere çift batıyorum. Buradan da düz 13 tane örüyorum. 13 tane ördükten sonra buradan 4 tane çift yapıyorum. Yani 4 tane ilmeğe çift batıyorum. İkinci çiftim, üçüncü çiftim, dördüncü çiftim. Tekrar burayı da düz örüyorum 13 tane. Daha sonra 2 tane sık iğnem kalacak. Onlara da ikisine de çift batacağım. Evet, 3. sıramın sonunda 40 tane sık iğnem oldu. Daha sonra 4. sırama geliyorum. 4. sıramda da bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Ve tekrar düz 13 tane sık iğneyi örüyorum. 13 sık iğneden sonra bir tek bir çift yapıyorum. Bunu 4 kere tekrarlıyorum. Birinci tekrarım bitti. İkinci tekrarımı yaptım. Şimdi üçüncü tekrarımı yapıyorum.
Ve dördüncü son tekrarım. Buradan tekrar 13 tane düz örüyorum. Ve kalan sık iğnelerimde 4 tane sık iğnem kalacak. Bir tek bir çift yaparak 2 kere tekrarlamış olacağım sonuncuya kadar. Evet, bu şekilde 47 tane sık iğnem oldu. Geldim 5. sırama. Şimdi 2 tane tek yapıyorum. 2 tane tek ve bir tane çift yapıyorum. Daha sonra buradan 13 tane düz örüyorum. 13 tane düz ördükten sonra buradan 2 tane tek ve bir tane çift yapıyorum. Toplamda bunu 4 kere tekrarlamış olacağım. İkinci tekrarım. 2 tane tek, bir çifti, üçüncü tekrarım, çift ve dördüncü tekrarım oldu. Buradan düz öreceğim 13 tane sık iğneyi. Geriye kalan ilmeklerimi de 2 tek, bir çift yaparak bitirmiş olacağım sıramın sonunda. Sıramın sonunda 54 tane sık iğnem oldu. Şimdi 6. sırama geliyorum. 6. sıramda düz örüyorum. Başlangıç yerimden itibaren 16 tane sık iğne öreceğim düz. Daha sonra 16 tane düz ördükten sonra 3 tane tek yapacağım. Bir tane çift yapacağım. Bunu da toplamda 4 kere tekrarlamış olacağım. Tekrarlarımı yaptıktan sonra düz bu sefer 14 tane sık iğne örüyorum düz. Ondan sonra da geriye kalan ilmeklerimi 3 tek bir çift yaparak sıramın sonunda 60 sık iğneye ulaşıyorum. 60 sık iğneye ulaştım 6. sıramın sonunda. Şimdi 6 sıra düz öreceğim 60 sık iğneyi artırma ve eksiltme yapmadan. 6 sıra bu şekilde düz ördüm. Toplamda zincirle beraber 12. sıram oluyor. Şimdi 13. sırama geçiyorum. 13. sıramda da azaltma yapacağım.
8 tane tek örüp bir azaltacağım. Daha sonrasındaki sıramda 7 tek bir azalt ve 6 tek bir azalt yaparak 42 sık iğneye düşeceğim. Bu şekilde bitirmiş olduk ağız burun kısmını. Daha sonra kafaya dikerek ağız ve ağzın şeklini vereceğiz. Şimdi gövdesinde bulunan krem rengi kısmı yapacağız. Onun için de yine aynı şekilde zincirle başlıyoruz. Ve 15 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 4, 15. 15 tane zincir çektim. İkinci zincirime çift batıyorum. Daha sonra 12 tane düz sık iğne örüyorum. Son ilmeğime de W yapıyorum. Yani 3 tane sık iğne yapıyorum bir sık iğnenin içerisine. Daha sonra dönüyorum. Burada zincirin diğer tarafında ilk başladığım sık iğnemin içerisine bir tane çift yapıyorum. Ve 11 tane düz öreceğim. 11 tane düz ördükten sonra son kalan ilmeğime de çift batacağım. 32 sık iğnede sıramı tamamlamış olacağım. Şimdi diğer sırama geliyorum. Yerimi belirliyorum. Üçüncü sıramda ilk ilmeğime çift batıyorum. Daha sonra 12 tane düz öreceğim. Daha sonra 4 tane çift yapacağım. 4 sık iğneye çift batmış olacağım. Birinci çifti yaptım. İkinci çiftim. 3 ve dördüncü çiftimi yaptım. Burada 12 sık iğne, 13 tane sık iğneyi düz öreceğim. Daha sonra son kalan 2 ilmeğime de çift batacağım. Sıramın sonunda 39 tane sık iğnem oldu. Şimdi diğer sırama geliyorum. Dördüncü sırama bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Tekrar 12 tane sık iğneyi düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12. Daha sonra bir tek bir çift yapıyorum. Bunu 4 kere tekrarlıyorum. Tekrarım bittikten sonra düz 12 tane sık iğne örüyorum ve son kalan 4 tane ilmeğimi de bir tek bir çift yaparak 2 kere tekrarlıyorum ve 46 sık iğneye ulaşıyorum. Son şurada 12 demiştim. 13 tane sık iğne örüyorum. Ondan sonra 2 tane iki defa tekrar ediyorum. Bir tek bir çifti ve 46 sık iğneye ulaşıyorum. 46 sık iğnemi de bir sıra düz devam edeceğim, arttırma ve eksiltme yapmadan. Evet, 46 sık iğneyi düz ördüm bir sıra. Şimdi 7 tane düz sık iğne öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz sık iğne ördüm. Şimdi 4 tane CC yapacağım burada. Yani ilmek kaydırma yapacağım. 3, 4 tane ilmek kaydırmayı yaptım. 20 tane düz sık iğne öreceğim. 20 taneyi ördüm. Şuradaki ilmek CC'lerimle bu taraftaki CC'lerim aynı denk gelmesi gerekiyor. 20 taneyi ördükten sonra buradan da 4 tane CC yapıyorum. Yani ilmek kaydırma yapıyorum. Yaptım. Başlangıç yerime kadar düz örüyorum. Gövdesindeki de bej rengi olan kısmı bu şekilde bitirmiş olduk. Daha sonra kuyruğunun yapılışına geliyorum. Kuyruğunu sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine 6 tane sık iğne yapıyorum. 5, 6 halkamı birleştirdim. Bütün ilmeklerime çift batıyorum.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 sık iğneyi 6 sıra düz öreceğim. 12 sık iğneyi toplamda 8 sıra örmüş oldum. Şimdi renk değiştireceğim. Kahverengi ipime geçiş yapacağım. Yine aynı şekilde 12 sık iğnemi hiçbir şekilde arttırma ve eksiltme yapmadan 50. sıraya kadar düz öreceğim. Yani kukulinin boyutuna göre ayarlayacağım. Ben 50 sıraya düz öreceğim, arttırma ve eksiltme yapmadan. Ayrıca örerken de içerisini elyaf doldurarak giderseniz daha rahat etmiş olursunuz. Uzadıkça elyaf doldurmanız zorlaşabilir. O yüzden elyaf doldurarak gidin. 50. sıraya kadar bu şekilde düz ördüm. İçerisinde elyaf doldurdum. Artık bunu gövdeye dikeceğiz. Şimdi kukulimizi birleştirelim. Şimdi öncelikle kafaya şöyle hizalayacağız. Ama onun öncesinde ben şu şekilde keçeden göz kestim ve yapıştırdım. Onu şu şekilde ayarlayıp ilk önce buna yapıştıracağım bunu. İki tane bu şekilde yapıştıracağım. Bunların ikisini şu şekilde yapıştırdım ve bunun kafasını şu şekilde dikeceğim bu kısımlarını. Şöyle. Bu şekilde göz çevresini diktim. Şimdi burun, yani ağız kısmını şu şekilde, gözleri çok kapatmayacak şekilde böyle dikeceğim ve içerisini de elyaf dolduracağım. Ona göre dikeceğim burayı böyle. Burun kısmını da bu şekilde diktim. Şimdi iki tarafa, yan tarafa şu şekilde kulaklarını dikeceğim.
Biraz böyle içi kıvrık bir şekilde şu şekilde kulaklarını dikeceğim. Kulakları da bu şekilde diktim. Daha sonra saç yapalım. Onu da sihirli halka ile başlayacağız. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapacağım. 3, 4, 5, 6 tane yaptım. Daha sonra birleştiriyorum halkamı. Şimdi bir tek bir çift yapacağım ve bunu 9 sık iğneye tamamlayacağım. Bir tek bir çift yaparak toplamda 3 kere tekrar etmiş olacağım. Bir tek bir çifti, 2 ve üçüncü tekrarım oldu. Bunu da bir 5 sıra düz öreceğim. Yaptım. Bundan aynı sayılardan bir tane daha yapacağım. Ama bu sefer biraz uzun yapacağım. Onu da 8 veya 9 sıra öreceğim. Büyük olanı 5 sıra örmüştüm. Büyük olanı 8 sıra ördüm. İçlerini elyaf doldurdum. Şimdi onları kafaya dikimini yapacağız. Onu da şu şekilde göstereyim. Şöyle büyük olanı şöyle, küçük olanı da yanına şu şekilde dikeceğiz. Saçlarını da bu şekilde diktim. Daha sonra bunu kenara alıyorum. Şimdi gövdesine geçiyorum ve gövdesindeki şu kısmı, yani şurada CC yaptığımız yerler vardı. Oraların geniş olan kısmı aşağıya gelecek. Bu şekilde buraya bunu dikeceğiz. Daha sonrasında da arkasına da örmüş olduğumuz kuyruğunu dikeceğiz. Gövdesinin ön kısmını ve kuyruğunu bu şekilde diktim. Dilerseniz kuyruğuna tel koyabilirsiniz elinizde varsa, hani kıvırmak için Daha iyi olur. Benim elimde olmadığı için koyamadım. Şimdi bundan kafaya, daha doğrusu kafasını dikeceğiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Böyle kafayı dikeceğim. Kafayı da diktim. Bu şekilde kukulimin yapılışını bitirmiş oluyorum. Kafanın içerisine boru ya da elinizde herhangi bir destekleyici bir şey varsa onu koymayı unutmayın mutlaka. Bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Çekmemi istediğiniz oyuncaklar varsa onları da yorumlara yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olurum. Teşekkür ederim.